Dün keşfetimi acayip bozdum. Her yerden alsana alsana diye fışkırıyorlar. Bugün almadan Instagram'da gezmeye çalışacağız. Devi boy kredi kartı.
Alsana.
<laughs> Bak bu hareket bizi meme kültüründe ileri taşır. Ama bu mikrofonu uzağa taşırsam kimse beni duyamaz. Bak mesela farkı görüyor musun? Bu tarz topluma mal olmuş mimleri kovalayan başka meslek grupları var mı diye düşünüyordum ben de. Varmış. Kredi kartı yapıcıları. Ne? Nasıl bir meslek lan? Ve işin kötü yanı mu? Hadi lan olacak. Olacak. Video boyunca orada durabilir misin peki? Örümcek adam camide gözaltına alındı. Bunun hangi Spider-Verse'ten olduğunu bir araştırmamız lazım şimdi. Adam çok önemli bir göreve gelmiş gibi duruyor. Örümcek adam burada derdi ne acaba? Gerçi biz ne olursan ol yine gelsene diyen bir millet olduğumuz için. Oğlumun doğum gününde Minecraft çağırdım, çok mutlu. <laughs> Oğlum, arkadaki çocuklar şok oğlum. Bunu nasıl getirdiniz lan buraya kadar? Bak gözüne çocuk ağlıyor. Oha bir saniye. Steve'in elinde niye bıçak var? <laughs> Barış Özcan'ın ilk doğum günü.
Havuza işediğiniz zaman kırmızı bir halka beliriyormuş etrafınızda. Bugün bunu deniyoruz.
Bak. Ananı. Ha bu şey kontentinden değil mi? Bize yapacağım deyip göstermeyecek asla.
Ay, İnanmıyorum, ciddi ciddi bekliyorsunuz.
İşesene. Ha bu nedir? Seks yapmak istediğim 10 baş... Oh, hayır.
Kartını aldım la. Bak şurada alsan.
Alsana.
Ha, arkada da Bilgecan Bank yazıyor. Normalde bu böyle post cihazı olur da okutursun dedu. Der ya orada alsana diyor da bende post cihazı yok ki. O yüzden böyle kullanabilirim. Oh.
Lan post bir yere basmadı mı? Tek olayı bu zaten.
Götür görün bu alma sevindirer bilke seni. Alma. Maybe this apple will cheer you up. Apple? Where? Here it is. どこここにあります。あるさだ。
Ya biliyorum bu meme gülmek için şu an çok geç. Ama yani ne oldu keşfetimi bilmiyorum. Bir anda bir tane posta çok takıldım. 3 gündür keloğlan var. Bana trendi şu an mı geldi ya? Mimar Selim'in Hazreti Meryem'in ölen oğlu anısına yaptığı. Babası ünlü diye tanınanlarda bu yaptı. Mimar Selim Bey'in atölyemizden özel tasarım tarihi freskleri odaya renk kattı. Avizeyle şenlenen ev merkezinden bütün dünyaya hükmedecek gibi duruyor. Evdeki dilek köşesi bütün insanlığa umut olacak. <laughs> Abi bu videoyu bütün hayatım boyunca herkese izletmek istediğim tek bir video olsa bu video olurdu. Aa! Bak bir el çekmiyor bak. Bence yaşanan her şey mucizevidir. Ama bunun yan yana gelme ihtimalini düşündükçe kafam çatlıyor, anladın mı? Senin klarnetin var, vapurda çalıyorsun. Yunus'un teki geliyor. Gelsene diyor. Alsana diyor.
Alsana.
Bir anda başlıyor. Ey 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 ey. Hangi evren lan bunlar? Oraya nasıl geldiniz yani? Aslında hayvanın yardım çığlığıymış değil mi? Yarısını köpek balığı yemiş. İnternete girerken www girmekle 666 tuşluyormuşuz. Ulan her şeyi anladım da bu şeytan figürü niye ayak fetişçisi gibi geziyor? Otta hız çalışması. O.
Lan! Bir dakika, o sesleri sadece ben duymuyorum değil mi? Lütfen bu videoda Bilgecan Dede sesi duyduğunu söyle bana. Yemin ederim beynimin içinde Bilgecan Dede çalıyor ya da bu videoda bir şey var. Şanlıurfa'nın Eren ilçesinde Şahmeran yılanı görüntü. Hadi onu da görelim lan. Tamam, bu uzun bir yılan. Oo, bu bayağı uzun bir yılan. Hayır, bir de Türk halkının buna olan yorumlarına bakalım. Aa yengem, eski kaynanam kendini dağlara vurmuş. Alsana. Lan bir dakika. Bu yorumu ne zaman yazdım?
Ben veganım çünkü benim zevkim başka hayvanların.
Yavaş yavaş abi hayran. Saygısızlık bu. Saygısızlık. Komik ama saygısızlık. İnanılmaz itici, incitici ve saygısız bir video. Vegan değilim, vejetaryen da değilim ama zaten bir mesele kesmi grubu hepsini ayrıştırmak, bunları yapıyorsunuz. Tam tersini düşünüyorum mesela, böyle bir kebapçıda başlıyor. Biz sabah kahvaltıda kebap yeriz diye girerken bir anda bambu sopalarıyla veganlar o adamı dövmeye başlıyor. Sonra videoda böyle bamya bezelye yağmuru gibi bir şey başlıyor, tamam mı? Sonra herkes ağzını açıyor böyle göklere doğru. Aa dedikten sonra herkes vegana dönüşüyor. Öyle bir video hayalim var yani. Nereye harcayacağınızı bilmediğiniz paranız ve bomboş vaktiniz varsa hemen çekerim bunu.
Çeksene.
Çeksene. Çeksene. Sesi Barış Manço ile Cem Karaca karışımına benzetilen Emre Fel'in canlı performansı patlıcan aromalı dondurmaya benzetildi mi? Oğlum bu kimin yorumu bu ya? <gasps> Bu çok ayıp bir habercilik. Haberciler saf tutmamalı ve patlıcan aromalı. Bu nasıl bir hakaret?
Bugüne kadarki bütün buluşmalarımı unutun. Bu buluşma aralarından en iyisi olacak. Bugün Roblox'tan tanıştığım ve asla yüzünü bile
14 yaşında velet çıkacak değil mi?
görmediğim çocukla buluşmaya gidiyoruz.
<laughs> Bir de kıyamam, mor Ronaldo formasını da giymiş.
Merhaba, Emre sen misin? Bugün
Önemli bir şeyler düşünmeye çalışsam şu illet kafamın içinde. Alsana.
Evet. Ben yemin ederim aynısını yaşıyorum. Of, mentalim çok kötü bozuldu biraz. Kiraz çekirdeği nasıl çıkarılır onun adab-ı muaşeret kısmını öğrenmem gerek.
Kiraz çekirdeği kaşığa çıkarılır ve sol elle siper edilip tabağa konulur. Kaşık servisi yoksa parmakla zarif bir şekilde çekirdek çıkarılmalıdır.
Hiçbirini de sektiremedim ya, Allah kahretsin. O sakızı bir daha yerden almak istemiyorum. Ve üzgünüm dostum, gerçek bir alfa olsaydın o çekirdeği katır kutur yerdin, tamam mı?
Konulur. Kaşık servisi yoksa parmakla zarif bir şekilde çekirdek.
Ne geliyor?
İki tane bounty, bir tane Snickers.
Allah, ölmüş mimlerin tekrar canlandırılmasına bayılıyorum ya. Lan çok duygulandım. 1,5 litre kola açacağım şimdi.
Kadına şiddete son. Kadın döven top olsun.
Ulan tam destekleyecektim, top olsuna bağladı.
Kadına şiddete son.
Bim'den nuggle almaya geldik. 6.90 bitmeden harcayacağız. Nuggle nuggle benden sorumlu.
20.99 ne lan?
Yusuf, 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 Yusuf. Merhabalar Yusuf, merhabalar.
İnternetin derinliklerinden merkezine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Selamlar, selamlar. Yusuf sana.
İnsanlık tarihi boyunca gelmiş geçmiş bütün insanları jingle'laştırmak adına bir misyon seçmiş kendine. Abdullah'a nasıl bir şarkı var?
Abdullah, Abdullah, merhabalar Abdullah, Abdullah, nasılsın Abdullah?
Hani bu şey gibi de düşünme. İyi ki doğdun Abdullah gibi de. Herkese tek tek selam verecek. Mal gelecek.
Mal gelecek, mal gelecek, mal gelecek, mal gelecek, mal gelecek.
Ya bir gün şöyle kafayı kırıp tam bunu yapmak istiyorum abi. Basit, sade, anlaşılır. Mal gelecek abi.
Elimizde tüfek, tüfeğin içinde fişek, fişeğin içinde saçma.
Size bak aylardır söylüyorum. AI korkutucu bir hale gelmeye başladı. En korkunç hali bu.
Tüfeğin içinde.
Daha korkuncu yok. Yetti mi? Yetmez.
Meral kızı Özlem.
Cenab-ı Allah Azze ve Celle evladımızın şu anda kan değerlerine ilgili sıkıntı var. Bir de D vitamini eksikliğinden dolayı baş dönmesi oluyor. Rabbim şifa versin.
Hanife.
Ben de mesela işte alsana alsana diye delirdiğimi zannediyorum. Hocam araç içi eksper yapıyor musun? <laughs> El nabız. Bugün almadan kaldırmaya çalıştık ama biraz aldık. Ne aldığımızı da bilmeden uyandık güne. Umarım hepiniz bir gün alırsınız ya da almazsınız. Başka cümle kuramıyorum. Sadece Bilgecan dede lafları çıkıyor artık ağzımdan.